Selamlar herkese. Uzun zamandır planını yaptığım ve gelmeyi çok istediğim Likya yoluna artık şimdi geldim. Ve tam olarak buradan yürümeye başlayacağım. İki hafta minimum yürümeyi planlıyorum. Şimdi bir sonra, şimdiki rotam e, Faralya. Faralya'ya doğru yürüyeceğim. Orada kalabilirsem orada kalacağım. Muhtemelen yani on iki kilometre falan galiba Faralya buraya. Çantam da bayağı ağır. Yani e, inşallah bir sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Saat on üç kırk itibariyle Likya yoluna yürümeye başlamış bulunmaktayım. Ben burayı biraz kalabalık bekliyordum. Kalabalık derken en azından bir iki insan olur falan diye bekliyordum da kimse yok şu an. Yanımda, sağımda, solumda gördüğüm kimse yok. Tamamen yalnızım ve tek başıma yürümeye başladım. İlk başta böyle geldiğinizde siz kilit taşı denilen bir yol karşılıyor. Artık topraklaşma falan ne zaman olur bilmiyorum artık. Bakacağız. Şu an telefon çekiyor. Her şey güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, Faralya'ya çıkan yolda yolların biraz patikalaşacağını söylüyorlar. Biraz bir eğimli, bir yüksek bir yol çıkacakmışız. Hep beraber göreceğiz. Aslında çok da vlog çekerken saçma sapan muhabbetler yapmak istemiyorum. Biraz daha bilgi verici, aksiyon içerikli e, görüntüler çıkarmak istiyorum size. İnşallah güzel bir şeyler çıkar diye düşünüyorum yani. Ben de çok hevesliyim açıkçası. Hem videoyu çekmek için hem de buralarda yürümek için. Yanımda sadece şu an Decathlon'dan aldığım sıfır sekizlik matara var. Ve bir de bir buçuk litrelik pet şişe var normal. Marketlerde satılan, onlardan aldım. İnşallah yeter. Ben normalde bile çok su içen bir insanım. Getirmeye çalışacağız. Bu arada da yola çıktığımdan beri hiç o Likya yolunda kaybolmayın diye derken gördüm. Aynen öyle. Şöyle kırmızı beyaz işaretler olacak Likya yolunda. Bunlar sağa sola her yere yapılmış. Siz kaybolmayın, doğru yolda olduğunuzu anlayın diye yapılmış şeyler. Deminden beri hiç görememiştim de acaba bir endişelendim. Yanlış yoldayım diye daha ilk baştan da hani yanlış yola girmeyeyim diye düşündüm. <clears throat> Ama tam bunu söylerken gördük neyse ki. Hiç sıkıntı yok. Tertemiz gidiyoruz. Yükümüz biraz ağır ama olsun. Bu bizi daha dayanıklı bir insan yapar. Burası da Ölüdeniz'i yukarıdan gören güzel bir yer. Şurası şöyle Ölüdeniz ve zaten şurada falan da gözüküyor mu buradan bilmiyorum. Yamaç paraşütleri deneyimleri devam ediyor. Yolumuza devam ediyoruz biz de. Şöyle manzarayı görünce biraz durayım istedim. Birkaç fotoğraf falan çekildim. Tekrardan yolumuza devam ediyoruz. Yolumuz daha çok uzun. Böyle manzaralar çıkarsa ve her manzarada durup manzaraya bakarsak gideceğimiz yere varamayız yani. O yüzden artık biraz tempoyu arttırmam lazım. Şimdi şöyle de bir yoldan geçiyoruz. Ah.
Manzaramız bayağı güzel. Gördüğünüz gibi şurada da bir kırmızı beyaz işaret var. Yani tamamen doğru yoldayız. Az tek başıma olduğum için tek korktuğum şey buralarda böyle sıkıntılı bir şekilde düşüp sıkıntılı bir duruma girmek. Onun dışında çok da korktuğum bir şey yok da. Yanlış yola girmişiz ya. Yemin ediyorum yanlış yola girmişiz. Allah, ben ne diyorum, niye böyle saçma sapan aşağı iniyoruz. Allah. Şuradan gideceğiz. Abi çantayla sıkıntılı oluyor ya. Şu an bildiğin tırmanıyoruz. Mesela şu üst üste koyulan taşlar da rotanın bu taraftan olduğunu gösteriyor. Yani bir yerde öyle izlemiştim. Şimdi nereden gideceğiz? Buradan gideceğiz. Ah. Evet, yine bir işaret. Ah. Yollar güzel. Böyle, böyle yollar benim daha çok hoşuma gidiyor. Biraz düzeldi. Yine böyle değişik yollara girdik. İnşallah doğru yoldayız. Ah. Abi nereye gidiyor burası ya? Her yolda güzel bir manzara bizi karşılıyor. Cidden bunu yapıyor yani bu yollar. Şimdi bir yerde dinleneceğim, şöyle bir yerde. Yoruldum çünkü biraz. Burada, burada da bir tane kuyu buldum. Şurada içinde de su var aslında ama hani suyu içeriden çekecek bir şey yok. Yoksa elimi yüzümü yıkamak için içmem kesinlikle ama elimi yüzümü yıkamak için bunu kullanabilirdim diye düşünüyorum. Kapatalım neyse burayı da. Sakatlık çıktı. Şimdi biraz burada dinleneceğim. Bir su falan içeceğim. Ondan sonra devam. Annem börek yapmış da şu an bir iki tane ondan atayım. En azından ufak bir enerji olur yani. Yoruldum ya. Omuzlarım falan bayağı ağrıdı. Yürümeye devam ediyorum. Allah. Çantam bayağı. Ah. Ah. Yaklaşık bir beş kilometre falan yürümüşümdür herhalde ve e, oldukça şu yolda olmak üzere bir keçi edalarıyla yürüyoruz ya. Demin de bir Rus kafileyle, daha doğrusu Ukraynalı bir kafileyle tanıştım. Onlar da bir on gün boyunca yürüyeceklermiş. Hatta şu anda önümdeler. Direkt oraya bağlanılabiliyor mu bilmiyorum ama.
Ama nerede kalacağımı da bilmiyorum ya. Yani ilk olan yer Kirme. Ee, ondan sonra Kelebekler Vadisi geliyor. Yani Kelebekler Vadisi'nin yukarıdan gören bir yer geliyor. Ondan sonra Faralya geliyor. Ondan hemen sonra. Yani Faralya'ya gidebilirsem Faralya'da kalırım. Oradan değil. İşaret burada, buradan gidiyoruz. Aman oradan.
Ну и заодно наших ждем, понимаете?
Привет everyone. <laughs>
Do you know Russian language, yeah?
What languages do you speak?
What?
What languages do you speak?
English, just.
English, Turkish, no French?
English, a little Spanish. Yeah, but another I can speak language.
I'm a French teacher and uh, also Russian teacher.
Really? <laughs> Do you know Turkish?
No, just several words.
<laughs> uh, I know, but uh, Russian language and Ukrainian language different language.
Uh, Yeah, they're different, but uh, there are some similarities at least.
Yes. Uh-huh. See you. Nereden gidiyoruz ya? Allah. Evet, şimdi böyle karşımıza böyle yapılar çıktı. Açıkçası çok anlam veremedim ne olduklarını. Bayağı da yükseldik. Sonunda düz bir yola çıktık herhalde. Şimdi Kirme'ye yaklaşık üç kilometre falan kaldı. altı kilometrede yol yürümüşüz. Burada bir tane su kaynağı olan bir yer var. Oraya geldik şimdi. Burada bir limonata falan içeceğiz. Ee, yolda da böyle bir tane arkadaşla da tanıştım.
Merhaba.
Ee, isim neydi abi?
Roma.
Ohama. Yani ne?
Emre söyleyebilirsin. <laughs> Emre söyleyebilirsin.
Tamam. Yani kendisi şey Fransız. Ee, iki yıldır da Türkiye'de yaşıyor. İstanbul'da yaşıyor. Türkçesi iyi yani. O yüzden Türkçe anlaşabiliyoruz. O konuda sıkıntı yok. E Şimdi yani şimdilik beraber yürüyoruz yani. O da son, sonuna kadar yürümeyi düşünüyormuş. Burada şimdi bir limonata edip ondan sonra yani muhtemelen en fazla Kirme'ye kadar yürürüz. Çünkü Kirme'ye üç kilometre kaldı. Bakalım sonra ne olacak. Evet, şu an Kirme'deyiz ve Faralya'ya üç kilometre kaldı. Yani amacımız e, hava kararmadan Faralya'ya yetişebilmek. Oradan da yarın Kabak'a gideceğiz zaten. Yine ayrı bir Rus kafilesi var. Ukraynalı ya da Rus kafilesi var. Ee, yani bundan bir tane daha gördük. Yaklaşık on on iki kişilik gruplar ve iki, iki tane grup olarak gördük. Bundan bayağı varlar yani. Bayağı geliyorlar buralara. Nasıl gidiyor Oklahoma, iyi mi?
Çok iyi yine sırtım biraz ağrıyor ama.
Onun da çantası bayağı ağır. Ben bir tarttım şöyle bir. Benimkiyle hemen hemen aynı yani. Mesela sol tarafta görmüş olduğunuz gibi böyle bir gözleme evi var. Burada her türlü su, yiyecek, içecek, kola, fanta, çay, bu tip ihtiyaçlar çok net karşılanabilir.
Bu arada Ohama'nın da e, Türkçesi bayağı iyi. Tabii bazı kalıplaşmış şeyleri çok anlayamayabiliyor. Daha doğrusu kalıplaşmamış şeyleri. E, ve yani Türkiye'de herhangi bir yere gidip her türlü işini halledebilir. Sen bir şey söylemek ister misin Ohama? Yani Türkçe bir konuş bakalım.
Yani ne bileyim yani biraz şey yorgun olduğum için yani Türkçem bozuk olabilir. <laughs>
Ha. Şimdi böyle bir köyün içinden geçiyoruz. Burası Kirme köyü gibi bir yer herhalde. Buradan geçiyoruz. Günaydınlar herkese. Biz bugün, daha doğrusu dün şöyle bir yerde kaldık. Gayet güzel bir yer. Hemen su kaynağı da var yanımızda. Şöyle şimdi kahvaltımızı yaptık Ohama'yla. Kendisi burada.
Merhaba, günaydın.
<laughs> Buradan şimdi Kabak'a doğru toparlanıp çıkacağız ama sırtımız falan acayip ağrıyor. Yani bayağı hammışız. Yani her yerimiz et kesti diyebilirim. Bugün Allah'tan biraz az yürüyeceğiz. Kabak çünkü beş beş buçuk kilometre falan buradan. Oradan da artık işte Alınca'ya gideceğiz galiba. Ondan sonra Alınca geliyor. Mekanımız böyle bir yer. Şimdi kahvaltımızı yaptık, toplanıp çıkacağız.
Biliyorsun şerifli.
Vallahi varsa biz bir nar suyu alalım ya.
Tamam abi.
Nar suyu mu ne içersin? Başka bir şey içmek ister misin?
Ha, karışıkları çok daha güzel.
Yok.
Yani
Vallahi.
Ha.
mandalina narı karıştırırsak en güzeli. Ama sade isterse sade de oluyor
At, atomvari bir şey diyorsun ya.
Karışık olsun benim için.
yani. Sade diye sade.
Tamam, karış, karıştıralım o zaman ya.
Bence karıştır. Yani bana göre yüzde doksan dokuzu karışık yiyor.
O kadar diyorsun ha.
Vallahi.
Bir tek biz mi nar suyu içecektik yani?
Yok canım. Öyle değil.
<laughs> Tamam abi, sen bize o zaman iki karışık
Bazen de tamamen nar oluyor yani. O senin isteğine göre yapalım. Fark
Karışık.
iki, iki karışık alalım.
etmiyor. Karışık.
Açlık durumu nasıl?
Şey, ne dedin?
Açlık durumu.
Açlık. Ee, biraz açtım, evet ama
Acı, aç mısın yani?
evet, biraz acıktım ama çok değil.
<laughs> Ne yapalım? Bisküvi falan mı alsak? Yani o, yanımızda ne var? Peynir meynir falan var. O bir şey gömebiliriz.
Evet, ekmek var falan.
Ekmek var. Yapalım mı öyle bir şey?
Hı?
Yapalım mı öyle bir şey? Çok yürümedik gerçi ama. Daha aslında yeni mola verdik ama meyve suyu satan bir yer var. Orayı görünce dayanamadık, bari gelelim dedik. Ufak da acıkmaya başlamıştık. Hello.
Здравствуйте.
Bizim Ukraynalı kafile yine burada. <laughs> Her yerdeler. Oh, da bir hani üç dört gibi falan varsak bugün erken varız, en azından biraz dinleniriz. Değil mi Oklahoma? Yani dinleniriz biraz yani.
Evet, iyi gelir.
Şimdi ben yola çıkmadan önce tahin pekmez aldım böyle. Severim, hem de enerji kaynağı. Şimdi arada bundan yiyorum. Sabah kahvaltısında da bundan yerim. Çok güzel oluyor.
Bu da karışık meyve suyu, tahin pekmez. Acayip derecede bir enerji deposuyla karşı karşıyayım yani. Bu arada Faralya Kabak arasında da işaretten dolayı herhangi bir problem yok. Sıkıntı yaşamazsınız. Mesela burada işaret var. Şurada bir işaret var. Yani özellikle şu, mesela şurada işaret var. Yani en kötü her on metrede bir işaret denk geliyor. Of. Şu aşağı taraf muhtemelen Kabak. Şu manzaraya bakar mısınız? Yani tam aslında denize girme durumundayım. Bayağı da bir terledim. Ama kulaç atacak halim yok. Öyle söyleyeyim. Allah. Kaptırdık gidiyoruz ya vallahi. Aha, telefon çalıyor. Ah. Baton bu arada işe yarayan bir alet arkadaşlar. Bu yollarda. Yani ben hani çok e, ne kadar kullanabilirim ki falan diye düşünüyordum ama yani sırtınızdaki yük çok olduğu için e, sırtınızdaki yükü kollarınıza vermeye yarayan bir alet. En azından vücut ağırlığınızı da taşımak zorunda kalmıyorsunuz. O yüzden baton çok verimli ve işe yarayan bir e, eşya. Şimdi Ohama ile Kabak'ta bir kampinge geldik. Secret Garden adı altında bir kampinge geldik. Burada kalacağız. E, aşırı yorulduk. Eğlenceliydi, keyifliydi yol. E, ama tabii yoruyor tabii ki de. Özellikle çanta çok ağırlık yapıyor. Şimdi burada çadırlarımızı kuruyoruz. Daha doğrusu Ohama kuruyor da ben daha şöyle biraz dinleniyorum. Çadırlarımızı kurduktan sonra da direkt denize atlayacağız. Tekrardan buraya gelip burada işte keyif yapacağız. Belki akşam yine sahile çıkarız. Şimdilik buradayız. Böyle güzel tatlı bir kampingdeyiz. Aydınlar herkese. Şimdi Kabak'ta bir kampingde kaldık ve kampingde şu an uyandık. Yumurta alacağım ya. Bugün bari bir yumurta yiyelim de. Varsa tabii protein alalım diye düşünüyorum biraz. Dün akşam da gayet keyifliydi. Burada ufak bir parti gibi bir şey vardı. Oraya katıldık. Geç geldik. Yani bir gibi falan geldik. Yattık, uyuduk. Şimdi kalktık. Ee, buradan da şimdi Alınca'ya gideceğiz. Yaklaşık bir yedi sekiz kilometre falan yürüyeceğiz herhalde. Belki daha da fazla yürüyeceğiz. Şu an tam rotayı bilmiyorum. Ben de öyle bir şey var. Rotaya tam hakim değilim. Ne kadar yürüyeceğimi de tam hakim değilim. Yani kaç kilometre yürüyeceğimi hesaplayınca bu bana sanki bir iş gibiymiş geliyor. Çok öyle düşünmüyorum. Kilometrelere bakmıyorum. İşte yürüyorum yürüyebildiğim kadar. Ee, akşam olmadan da çadır kuracak yer bulmaya çalışıyorum.
Evet, Kabak sahile de geldik şu anda. Burası Kabak'ın plajı. Ben buraya ilk geldiğimde yaklaşık bir beş yıl önce çok sevmemiştim aslında. Ama şu an gayet güzel gözüküyor. Şimdi yumurta varsa yumurtalarımızı gidelim alalım, kahvaltımızı yapalım. En geç bir saat, bir buçuk saat içerisinde yola koyulmamız lazım tekrardan. Size olabildiğince işte Ovacık, Kirme, Faralya, Kabak arasını göstermeye çalıştım. İyi göstermeye çalıştım. İnşallah gösterebilmişimdir. Bundan sonraki bu Likya yolunun birinci partisi olacak. Bundan sonraki rotaları da e, sizinle paylaşacağım. Bana destek olursanız çok sevinirim. Yani e, üretebildiğim kadar çok içerik üretmeye çalışıyorum sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Kabak'ta sonlandırıyoruz bu macerayı şimdilik. Hoşça kalın.